Şu üzerinde yaşadığımız topraklar gerçekten çok kıymetli topraklar, çok verimli topraklar, çok cömert insanların yaşadığı topraklar. Ülkemizin kıymetini bilelim. Müslüman coğrafyasının her bir tarafı kan gölü. Burada duyduğum üzüntüyü de paylaşmak istiyorum. Neden biz Müslümanlar bu toprakları neden paylaşamıyoruz? Neden birbirimize sindirmiyoruz? Ve kardeş kardeşin kafasını kesecek kadar düşman olabiliyor? Bunu da anlayabilmiş değilim. Bu anlamda da Türkiye'de yaşamak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ayrı bir ayrıcalık. Bu coğrafyada Müslümanlığı hakkıyla yaşıyoruz. Bunu da gerçekten inanarak söylüyorum. Gezdiğim ülkelerde, gördüğüm ülkelerde Müslümanlığı en hakkıyla yaşayan coğrafyanın da Türkiye olduğunu gözlemleme şansım oldu. Bu manada da ülkemizin ne kadar kıymetli olduğunu bir kere daha öğrendim. Sizlerle de paylaşmak istedim.